Ermenilerin Azeri kardeşlerimize yaptıkları zulüm ortadadır. Şu anda nükleer hazırlıklar onlar tarafından da başlatılmıştır. Rusya karşı olmasına rağmen, karşı görünmesine rağmen, Batı dünyası Amerika karşı görünmesine rağmen adamlar nükleer hazırlıklar içerisindedir. Bütün bu hazırlıklar kime karşıdır? Bana sorarsanız bizim milletimize, Türk milletine karşıdır. Şimdi bunu bilen millet olarak, efendim insan olarak biz ordumuzu güçlendirmeyeceğiz de ne yapacağız? Söyle bakalım. E şurada Ege'deki tehlike hemen ne zaman bir barut fıçısına dönmüş, bir kibrit atıldığı zaman o fıçı patlayacaktır. Biz hangi güçle Yunanların karşısında duracağız? Yani kimin teminatıyla biz Yunanların bize yapacağı oyuna mani olacağız? Hiç kimse buna teminat veremez. Ve zaten geçmişte bunun çok enteresan misallerini yaşadık. Orada masum yere öldürülen birçok insanın e, filmlerde gösterileri yapılması, resimleri sergilenmesine rağmen, evet sizler haklısınız, bu adamlar zalimdir denmesine rağmen ne zaman çıkarma yaptık hepsi karşımıza geçti. Bugün de diyecekleri Yunan konusunda budur. Evet haklısınız, yanlış, bunlar yanlıştır, şudur budur. Kaldı ki on iki e, mile deniz hududunu çıkartmaları bunların kararıdır. Avrupa Parlamentosu'nun e, kararıdır. Dolayısıyla e, bu insanların bunlar tarafından desteklendiği Ege'yi bir göl haline bunlara bahşetmek istedikleri e, korkunç bir realitedir. Şimdi demek isterim ki biz gerek e, Yunan, batıdaki Yunan komşumuza karşı, doğudaki Ermeni e, komşularımıza karşı, efendim şuradaki komşularımıza, buradaki düşmanlarımıza karşı silah ve teçhizatta güçlü bir noktaya gelmemiz lazım. Bu da neyle mümkündür? Harp sanayisini güçlendirmekle, kuvvetlendirmekle mümkündür. Ben şahsen harp sanayisinde e, alabildiğine bir umumi seferberlik ilan edilmesinden yanayım. Bu, bu noktada e, çok samimi konuşuyorum. Tam benim kafam bir asker kafasıdır. Hiç taviz vermeye gerek yoktur. E, muhterem e, askeri büyüklerimiz bu konuda ne düşünüyorsa aynı şeyi ben de düşünüyorum. Zira bu vatan hepimizindir. Bu vatana hepimiz sahip çıkmamız lazım. Onların gösterdikleri istikamette amel edersek e, göreceğiz ki e, ordumuz çok ciddi derecede silahlanacak, çok mükemmel bir seviyeye gelecek.